İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. İnkar edenleri uyarsan da, uyarmasan da onlar için birdir. Yani adam hakkı, hakikati görmek istemiyorsa, İslam'ı, Kur'an'ı, dini, diyaneti görmek istemiyorsa, kafirse, kafirin yolunda gidiyorsa, sen onları uyarsan da, uyarmasan da birdir. Rabbim onlara da iman etmeyi nasip eylesin. Biz mücadele edeceğiz, anlatacağız ama tabii ki inanmak istemiyorsa inanmaz. O onun vebali. Peygamber Efendimiz Ebu Cehil'in ayağına peygamber olduğu halde devlet, düşünün, daha sonradan devlet idarecisi oluyor. Daha sonradan caminin imamı, daha sonradan ümmetin lideri oluyor. Yani Peygamberimiz peygamberken Ebu Cehil'in ayağına defalarca gidiyor. İşte biz de dinimizi anlatmaya çalışacağız. Ama adam kafirse, kalbinde o kalmadıysa, artık kalbi mühürlendiyse, sen anlatsan da anlatmasan da o anlamaz, iman etmez. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışâve ve lehum azabun azim. Allah onların kalplerini, kimin kalbini? Kafirlerin kalbini. Kafirlerin kalplerini ve kulaklarını, söylüyorsun söylüyorsun anlamıyor değil mi? Adam kendi anlamak istediğini anlıyor. Arıyor, araştırıyor, kendi ne anlamak istiyorsa onu anlamaya çalışıyor. Senin anlattığın girmiyor çünkü kalbi mühürlenmiş. Gözü, kulağı mühürlenmiş. Tabi Allah mühürlediği için anlamıyor değil. O artık anlamak istemediği için artık Allah tamam diyor. Bu şekilde. Gözlerinde de kalın bir perde bulunmakta. Ve onlar için büyük bir azap vardır.